Furkan kırk, Furkan Suresi kırk. Andolsun onlar üstüne felaket yağmuru yağdırılmış bulunan o ülkeye uğramışlardır. Yine de onu görmüyorlar mıydı? Hayır, onlar dirilmeyi ummuyorlardı. Yani yeniden dirilişi ummuyorlardı diyor Allah. Seni gördükleri zaman seni yalnızca alay konusu edinmektedirler. Allah'ın elçi olarak, Mehdi olarak gönderdiği bu mu diye Peygamberimize alay ediyorlar. Ahir zamanda Mehdi'ye karşı da tavırları da aynı olacaktır. Eğer onlara karşı kararlılık göstermeseydik neredeyse bizi ilahlarımızdan saptıracaktı. Yani o devirde onlar Darwinist, materyalist görüşteler. Peygamberimiz yaratılışı, Allah'ın varlığını bildiğini anlatıyor. Direnmeyi marifet biliyor. Peygambere karşı direnmeyi, Hakk'a karşı direnmeyi marifet biliyor. Ondan övünüyor. Bak bizi ilahlarımızdan saptıracaktı. Azabı görecekleri zaman kim yol bakımından daha sapıkmış öğreneceklerdi diyor Cenab-ı Allah. Kendi istek ve tutkularını, hevasını ilah edenini gördün mü diyor Allah. Demek ki çok vahim bir şey bu. Bak kendi istek ve tutkularını, hevasını ilah edenini gördün mü? Kur'an'a göre hareket etmiyor. Kendi kafasına göre, zanlarına göre. Kendi hocaları ne diyorsa, kendi alimleri ne diyorsa ona göre hareket ediyor. Kur'an'a göre hareket etmiyor. Şimdi ona karşı sen mi vekil olacaksın? Yoksa sen onların çoğunu söz işitir ya da aklını kullanır mı sayıyorsun? Bak sen onların çoğunu, yüzde elliden çoğunu. Çoğu demek budur, yüzde elliden çoğunu. İşitir ya da aklını kullanır mı sanıyorsun? Onlar ancak hayvanlar gibidirler. Yani mesela kedi köpek nasıl? Ya bakıyor tamam da, hoş dersen onu da duyuyor. Ama şuurlu bir duyma değil. Yani hayvan e, varlığının farkında değil ki duyduğunun farkında olsun. Yani bir elektronik makine gibi duyuyor. Yani bir teybin duyması gibi duyuyor. Hayır, yol bakımından daha şaşkın ve aşağıdırlar. Hayvandan da aşağıdırlar diyor Allah. E demek ki bizim bilemeyeceğimiz bir ruhta ve özellik yaratılıyor. Yani hayvandan ayrı bir varlık. Hayvana benzeyen ama hayvandan daha aşağı özellik. Çünkü hayvanda şefkat var, merhamet var, temizlik var. Değil mi? Hayvan mazlum. Hayvan gibi de değil bu. Daha aşağı diyor Allah.
Allah'ı bırakıp kendilerine yarar ve zarar sağlamayacak şeylere ibadet ediyorlar. Şeytana Allah'a sığınırım. Kafir asıl kendi Rabbine karşı şeytana arka çıkandır. Yani Deccale arka çıkan küfür içindedir diyor Allah. Allah'ı bırakıp kendilerine yarar ve zarar sağlamayacak şeylere ibadet ediyorlar. İşte Darwinizme inanıyor, materyalizme inanıyor. Bilerek veya bilmeyerek küfre düşüyor. Bilerek bilmeyerek Deccale arka çıkmış oluyor. O zaman küfre düşmüş oluyor. Yani dinden çıkmış oluyor. Haberi bile olmuyor bazen. Biz seni yalnızca bir müjdeci ve uyarıcı, uyarıp korkutucu olarak gönderdik. Biz seni, elli altıncı ayet Furkan Suresi, biz seni yalnızca bir müjdeci. Neyle müjdeliyor Peygamberimiz? Dünya hakimiyeti, cennet
İnşallah.
ve uyarıp korkutucu, helale harama dikkat çeken, uyaran olarak gönderdik. elli altıncı ayet Furkan Suresi yirmi beşinci sure biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim. Bak yirmi beşinci sure Furkan Suresi'nin elli altıncı ayeti. yirmi beş ile elli altıyı çarptığımızda Hicri bin dört yüz çıkıyor.
Maşallah.
Yani bin dokuz yüz seksen bir. Ebced'i kaç? Ebced'i de bin dokuz yüz seksen bir.
Maşallah.
Şimdi burada bir fevkaladelik var.
Evet, elhamdülillah.
Anlamazdan gelinecek gibi değil. De ki buna karşılık Rabbine doğru yol tutmayı dileyen insanlar olmanız dışında sizden bir ücret istemiyorum. Sadece istediğim bu. Para istemiyorum, mal da istemiyorum. Rabbine doğru yol tutmayı dileyen insanlar olmanızı istiyorum. Sadece bunu istiyorum diyor Peygamber. Sen asla ölmeyen, daima diri olan Allah'a tevekkül et. Ölmeyen. Allah özellikle onu söylüyor ki kalplerinde insanlara ferahlık olsun. Çünkü Allah hiç ölmez. Sonsuza kadar ölmez.
Maşallah.
Sonsuzdan gelir, sonsuza kadar ölmez Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Gelir gider derken yani zaman yok Allah için. Yani gelip gitmesine ihtiyaç yok. İsterse kendi zaman içinde her şeyi yapar. Kendi yarattığı zaman içinde. Ama sonsuz kendisi. Evet. De ki duanız olmazsa Rabbim size bir değer verir miydi? Demek ki dua çok önemli. Bak de ki diyor Cenab-ı Allah duanız olmasaydı Rabbim size değer verir miydi? Fakat siz gerçekten yalanladınız, artık bunun azabı da kaçınılmaz olacaktır. Demek ki azabı ne engelliyor? Dua.
İnşallah.
Müslümanın neye ihtiyacı var? Duaya.
İnşallah.
Kapıyı açsana.
Mesela konuşma yapacak. Ya Rabbi beni güzel konuştur diyecek Müslüman.
İnşallah.
Yemek yiyecek. Ya Rabbi bana bu yiyeceklerden lezzet almayı ve bunların bana şifa olmasını nasip et. Ve bana hamd etmeyi nasip et.
Maşallah.
Müslüman duaya kendini iyice vermesi lazım.
İnşallah.
Ama yorucu dua olmaz. Yani mesela bir buçuk saat dua ediyor. Tamam, zaruri durumda etsin yapıyorsa. Ama bunu farz hale getirmek doğru olmaz.
Evet.
Bak Kur'an'da dualara bakın hep kısadır peygamberin duası.
İnşallah.
Rabbim ilmimi artır. Bu kadar. Kısa. Kısa, kısa fakat sık.
İnşallah.
Rabbim beni doğru yoldan ayırma diyor mesela. Rabbim sana hamd ediyorum.
Salih ameller işlememi nasip et.
Evet, salih ameller işlememi nasip et.
İnşallah.
Kur'an'da hep kısadır. Mesela bazı kişiler görüyoruz. Namazdan sonra bir buçuk saat, iki saat dua ediyor her gün. Tamam, güzel. Ama sen onu farz haline getirmişsin. Kur'an'da öyle bir şey demiyor. Böyle sessiz sedasız farzlar meydana getirmek doğru olmaz.
İnşallah. Hocam Allah bir ayette şöyle buyuruyor inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kullarım e, beni sana soracak olursa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler inşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Bir daha söyle o ayeti.
Şeytandan Allah'a sığınırım. E, kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına e, icabet ederim. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler inşallah.
Yani ben size çok yakınım diyor Allah.
Ve bana iman etsin.
Şah damarınızdan daha yakınım. Bana dua edin, duanıza icabet edeceğim diyor Allah.
İnşallah.
İnşallah. Mesela İslam dünya hakimiyeti. Ya diyorum siz dua edin Allah hakimiyeti. Yok Allah etmez diyor. Ya Allah'ın rahmetinden kafirler ümit keser.
İnşallah.
Sen dua et hakim edecek diyorum. Yok etmez diye dua ediyor bir sefer. Ya etmez diyeceğine eder desene.
İnşallah.
Edecek desene. Edecek desen hemen olacak, hakim olacak. Etmeyecek dedikleri için süre uzuyor.
İnşallah.
Ama tabii hayırla uzuyor. Yani çünkü bir, her güzelin bir vakti merhunu vardır.
İnşallah.